Zaman sadece geçmişi değil, yankılarını da saklar. Ve bazı şehirlerde bu yankılar asla susmaz. Zamanı durdurabiliyorum ama zamanı geri alamıyorum. Birini kaybedince hiçbir güç o anı geri getiremiyor. Zaman kendi içinde kırılmaya başladığında her şey bir yankıya dönüşür. Ve yankılar gerçekliği yutar. Buradasın demek. Seni yine Taşköprü'de bulacağımı biliyordum. Uyuyamadım. Her seferinde o anı görüyorum. Zeynep ışığın içinde kayboluyor. Elimi uzatıyorum ama hiçbir şey yok. Bu sadece bir rüya değil. Haritada da garip şeyler oluyor. Zaman çizgisi bozulmuş gibi. Sanki bazı günler tekrarlanıyor. Bak, şu işaret Adana'nın merkezinde, Tepebağ Höyüğü civarında bir dalga yayıyor. Zaman orada kıvrılıyor. Belki Zeynep'i geri getirebiliriz. Ya sadece geçmişin yankısını görüyorsak, gerçeği değilse. Bazı yankılar insan değildir. Ensar hala Taşköprü'de. Onu böyle bırakamayız. Ben Tepebağ çevresinde araştırma yaptım. Bazı yaşlılar uyuyan zaman diye bir efsane anlatıyor. Bir taş varmış. Kim dokunursa bir anlığına geçmişi görürmüş. Zeynep orada olabilir mi? Bilmiyorum. Ama biri onu çekti. O ışığın içinde bir varlık vardı. Belki o taş bir kapıydı. Bu noktalar rastgele değil. Hepsi Roma döneminde yapılan yapılardı. Zaman taşları o dönemde Adana'yı koruyan bir ağ oluşturmuş olabilir. Yani şehir bir tür zaman mührü mü? Aynen. Ve biri bu mührü kırdı. O yüzden zaman yankılanıyor. Onu görüyor musunuz? Evet ama o bizi görmüyor. Sadece bir yankı. Adana uykusuz bir şehir olmuştu. Çünkü her yankı bir ruhu uyandırıyordu. Bazı yankılar yalnız geçmişten gelmez. Bazıları insanın kendi gölgesinden doğar. Varda Köprüsü'nün üzerinde sis ağır, rüzgar taşları dövüyor. Uzakta bir tren sesi var ama kendisi yok. Ensar, Kerem, Elif ve Emir köprünün ortasında yürüyor. Ellerindeki farklı renklerde parlayan cep saatleri geceyi aydınlatıyor. Harita burayı işaret etti. Dedem burayı hep zamanın demiri diye anlatırdı. Burası tam bir mühendislik harikası. 1912'de Almanlar yapmış. Ama neden zamanla bir bağlantısı olsun ki? Belki de zamanın içinden geçen bir hat. Belki de tren yolu sadece maddeyi değil, anıları da taşıyordur. Fiziksel olarak imkansız. Ama bizim durumumuzda imkansız kelimesi biraz esnek galiba. Birden köprünün altından soğuk bir rüzgar esiyor. Ensar'ın saati kendi kendine çalışmaya başlıyor. Tik tik tak tik. Köprünün taşları yavaşça parlıyor. Görünmez bir dalga ayaklarının altından geçiyor. Her şey yavaşlıyor. Kuşlar havada donuyor. Tren sesi bir yankıya dönüşüyor.
Yine zaman yavaşladı. Ama bu kez bir fark var. Köprünün ortasında karanlık bir silüet beliriyor. Bir gölge. O kim? Silüet konuşuyor. Sesi yankılı, derin, metalik. Zamanın çocukları. Sonunda size ulaştım. Sen kimsin? Zeynep'i sen mi aldın? Ben kimim mi? Siz beni tarih boyunca farklı isimlerle andınız. Kimi beni kader sandı, kimi lanet. Ben sadece dengeyi koruyorum. Zeynep masumdu. Biz sadece gerçeği bulmaya çalışıyoruz. Gerçek dediğin zamanın en tehlikeli silahıdır. Gölgenin arkasında Zeynep beliriyor ama saydam. Gözleri kapalı, sanki bir rüyada Zeynep. Elif koşmak istiyor ama görünmez bir duvar onu durduruyor. Gölge adam elini kaldırıyor. Köprünün taşları havada dönmeye başlıyor. Zaman kırıldı çocuklar. Siz onu parçaladınız. Şimdi herkes kendi yankısında hapsolacak. Köprü çatırdıyor. Zaman tamamen duruyor. Zamanı sen bozuyorsun. Biz değil. Gölge adam gülümsüyor ama yüzü karanlıkta siliniyor. Ben sadece var olanı açığa çıkarıyorum. Sor kendine Ensar. O saati sana kim verdi? Ensar'ın gözlerinde korku beliriyor. Bir anlığına dedesinin yüzünü hatırlıyor. Ve işte yankının başladığı yere dönüldü. Köprüde büyük bir ışık patlaması oluyor. Her şey karanlığa gömülüyor. Geriye yalnızca bir ses kalıyor. Tik tak, tik tak. Sabah oluyor. Ensar gözlerini açtığında kendini yatağında buluyor. Yanında dedesi oturuyor. Elinde aynı cep saatinden bir tane daha var. Uyan evlat. Rüyalar zamanı kovalıyor artık. Dede, sen biliyorsun değil mi? Zaman neden kırıldı? Adana'nın kalbi sadece bir şehir değildir Ensar. Zamanın kalbi burada atar. O saat bizim ailemizin lanetidir. Lanet mi dedin? Bu evet. Yüzyıllar önce atalarımızdan biri Roma döneminde Anavarza'daki bir tapınakta zaman taşıyla oynamaya kalktı. Taşı kontrol etmek istedi ama taş onu kontrol etti. Dedesi masanın üstüne eski, sararmış bir kitap koyuyor. Ortasında saat şeklinde bir mühür var. Bu kitapta zamanın muhafızları yazıyor. O taşlar şehirleri korur, zamanı sabitlerdi. Ama yanlış ellerde şehirleri de yok eder. Ensar kitabın sayfalarına dokunuyor. Gözleri bir çizimde takılı kalıyor. Dört sembol var. Su yani Seyhan, ateş yani güneş, taş yani Taşköprü ve demir yani Varda. Zamanın kalbi bu dört elementle mühürlenmişti. Ama biri mührü kırdı, Ensar. Ve o kişi geçmişte bizim soyumuzdan biriydi. Yani biz her şeyin sebebi miyiz? Belki. Ama senin elindeki saat hem laneti hem de kurtuluşu taşır. O zaman ben bunu geri çevireceğim. Ne olursa olsun. Zamanın bir bedeli vardır evlat. Ne kadar geriye gidersen o kadar çok kendini kaybedersin. Ensar'ın elindeki saat yeniden tiklemeye başlıyor. Ama bu kez içinden Zeynep'in fısıltısı geliyor. Beni bul. Zaman bitmeden. Ensar başını kaldırıyor, gözlerinde hem korku hem umut var.
Ve böylece yankı bir kez daha duyuldu. Zamanın kalbi yeniden atmaya başladı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yeni bölümleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Zaman sadece saniyelerden değil, unuttuğumuz anılardan da oluşur. Ve bazı anılar taşların arasına gizlenir. Ensar, Kerem, Elif ve Emir dedelerinden kalan eski kitabın etrafında toplanmışlardı. Sayfaların arasında Adana'nın tanıdık bölgelerini andıran ama tuhaf sembollerle dolu bir harita buldular. Ensar parmağını haritada gezdirirken şu işarete bakın, Taşköprü, burada Seyhan'ın kıvrımı var. Ama bu çizgi nereye gidiyor diye sordu. Kerem hemen atıldı. Bekle, bu yön Kazancılar Çarşısı'na denk geliyor. Orada yeraltı geçitleri olduğuna dair söylentiler vardı. Elif heyecanla belki harita bizi oraya çağırıyordur dediğinde Emir gülerek karşılık verdi. Harita mı çağırıyor, haritalar çağırmaz Elif. Elif gülümseyerek cevapladı. Bizimkisi eder. Çünkü bu zamanın haritası. Ensar dikkatle sembolleri incelerken parmağı ortasında saat figürü olan dairesel bir sembolün üzerinde durdu. Dokunduğu anda sayfa hafifçe parlamaya başladı. Şaşkınlıkla dedenin söylediği doğruymuş. Bu kağıt canlı gibi dedi. Kerem bilimsel bir merakla ekledi. Kağıt değil, zamanın dokusu bu. Yazılar tarihsel değil, kuantum rezonans izi. Elif merakla sordu. Yani büyü mü? Kerem gülerek bilimsel büyü diyelim diye düzeltti. Aralarındaki gerginliğe rağmen gülüştüler ve bir karar verildi. Çarşıya gideceklerdi. Gün batarken vardıkları Kazancılar Çarşısı'nda kalabalık dağılmıştı. Eski bakır kazanların han kapılarının arasından geçerken havaya baharat ve yağ kokusu karışmıştı. Elif fısıldadı. Burası sanki başka bir zamana ait gibi. Ensar haritayı takip ederek bir bakır ustasının tezgahının önünde durdu. Yerdeki taşların üzerinde haritadaki sembolün aynısı vardı. Burada, harita tam burayı gösteriyor dedi. Kerem diz çöküp zemini incelerken taşların arasında minik bir kilit fark etti. Ensar cebinden dedesinin saatini çıkardı ve kilide yerleştirdi. Bir klik sesiyle birlikte taşlar geri çekildi ve aşağıya inen karanlık bir geçit ortaya çıktı. Kerem, gizemli tünel kontrol listesi, karanlık, dar, muhtemelen tehlikeli, yani kesin iniyoruz dedi. Elif alayla, senin korktuğunu söylemenin kibar yolu bu sanırım diye takıldı. Emir cesurca öne atıldı. Tamam hadi, önce ben giriyorum. Dar merdivenlerden indikleri tünelin duvarları rutubetliydi. Ensar cep saatini açtığında bu kez mavi bir ışık yayıldı. Işık duvarlardaki sembolleri aydınlatınca parlamaya başladılar. Elif, bu semboller dedenin kitabındakilerle aynı diye bağırdı. Kerem, evet ama dikkat edin, bu çizimlerin frekans aralığı zaman enerjisini açığa çıkarıyor olabilir diye uyardı. Ensar, yani bir tür zaman geçidi mi diye sordu. Kerem, aynen öyle diye onayladı.
Tünelin sonunda üzerinde eski Latin harfleriyle Tempus Vivit, zaman yaşar yazan yuvarlak bir taş kapı belirdi. Elif'in zaman yaşıyorsa biz onun içinde miyiz, dışında mı sorusu havada asılı kaldı. Ensar saati kapının merkezine yerleştirdiğinde mavi bir enerji dalgası yayıldı ve kapı yavaşça açıldı. İçeride tavanında parlayan dev bir kürenin döndüğü dairesel bir oda vardı. Kürenin içinde Adana haritası yüzüyordu. Ensar hayretle "Zamanın haritası" dedi. Kerem ise "Bu boyutlar arası bir model. Her sembol bir zaman kesiti" diye açıkladı. Elif, "Yani buradan geçmişe mi gidebiliriz?" diye sorduğunda Ensar cevapladı. "Ya da onu buraya getirebiliriz." Birden haritanın Anavarza antik kentini gösteren bölümü parlamaya başladı. Görüntü dalgalanırken "Zeynep, Zeynep" diye bir ses duyuldu. Kürenin içinde Zeynep'in silüeti belirdi. Ensar, "Zeynep, sesimi duyuyor musun?" diye seslendi ama silüet titreyip yok oldu. Küre kararmaya başlarken Kerem, "Sistem çöküyor, çok fazla enerji harcadık" diye bağırdı. Ensar'ın saati ısınmaya başlamıştı. Tam o anda güçlü bir ışık parlamasıyla hepsi yere savruldu. Zamanın kalbinde geçmiş sadece hatırlanmaz, geri çağrılır. Ensar gözlerini açtığında tünelde değildi. Sarmaşıklarla kaplı bir antik şehrin ortasında tek başınaydı. Fısıldadı. "Zaman beni buraya mı attı?" Rüzgarla birlikte Zeynep'in sesini duydu. Ensar sesi takip ederek koştu ama Anavarza'nın taş duvarları bir labirent gibiydi. "Zeynep, neredesin?" diye çaresizce bağırdı. Aniden Zeynep'in silüeti belirdi. Donuk gözlerle, "Zaman beni tuttu Ensar. Her şeyin bedeli var dememiş miydin?" dedi. Ensar ona yaklaşmaya çalıştı ama aralarında görünmez bir duvar vardı. Zeynep hüzünle gülümseyerek devam etti. "Beni değil, zamanı kurtar. Yoksa herkes sonsuza kadar yankı olur." Avucunda beliren küçük mavi bir taşı Ensar'a uzattı. "Bu taş zamanın yankısı. Beni hatırlamak için değil, geleceği korumak için kullan." Zeynep'in silüeti dağılırken etrafındaki taşlar çöktü ve böylece zaman bir kalp atışı kadar sustu. Ensar dizlerinin üzerine çöktü. Mavi taş elindeydi. Gözlerinden yaşlar süzülürken kararlı bir sesle, "Zamanı değil, kaderi değiştireceğim," dedi. Ayağa kalkıp taşı havaya kaldırdığında yayılan ışık dalgasıyla hem geçmiş hem gelecek titredi. Zaman kırıldığında sadece anılar değil, şehirlerde yok olur. Ama bazen bir çocuk zamanı yeniden başlatabilir. Ensar şimdi geçmişle geleceği birleştirmek, gölge adamın sırrını çözmek ve yeni zaman koruyucularının doğuşuna tanık olmak zorunda.
Hikayenin devamı için bizi takip etmeyi unutmayın. Zaman unutanları cezalandırmaz. Sadece onlara hatırlamayı öğretir. Ensar elinde mavi taşı tutuyordu. Etraf zifiri karanlıktı. Tavandan sızan belli belirsiz bir ışık yerdeki gizemli sembolleri aydınlatıyordu. Bunlar haritadaki desenlerin aynısıydı ama bu kez sanki canlıydılar, hareket ediyorlardı. Zamanın kalbi. Ensar yavaş adımlarla odanın merkezine doğru ilerledi. Elindeki taşı yavaşça zemine bıraktı. Taş yere değer değmez. Yerdeki semboller parlayarak birbirine bağlandı ve ortada devasa bir saat şekli belirdi. Zemin titremeye başladı. Yukarı doğru fırlayan güçlü bir ışık sütunu Ensar'ı geri çekilmeye zorladı. Işığın içinden yüzü gölgelerle kaplı, uzun pelerinli bir figür belirdi. Sonunda buldun. Zamanın kalbini. Zeynep'e ne yaptın? Hiçbir şey. Zamanın kendisi onu seçti. Tıpkı seni seçtiği gibi. Beni seçmedi. Ben direndim. Direnmek, zamanı kırmaktır çocuk. Zamanın dengesi bozulduğunda her şey çöker. Senin şehirlerin, senin anıların. Gölge adam ellerini iki yana açtı ve bir anda etraf zifiri karanlığa büründü. Karanlığın içinde Adana'nın görüntüsü belirdi ama şehir harabe halindeydi. Tarihi Taşköprü yıkılmış, bereketli SeyhanNehri kurumuş, görkemli Anavarza antik kenti toza dönmüştü. Bu geleceğimiz mi? Hayır. Bu senin hatıran. Zamanın hatası sensin, Ensar. Hayır. Ben sadece onu kurtarmak istedim ve onu sonsuzluğa hapsettin. Birden Ensar'ın cebindeki saat kendi kendine dönmeye başladı. Saatin ışığı kırmızıya döndü. Gölge adam parmağını saate doğru uzattı. Saat havaya kalktı. Tam ortalarında asılı kaldı. Bu saat senin ruhunun yankısı. Her tik tak bir pişmanlık. Hayır. Bu Zeynep'in umudu. Tam o anda mavi taş parlamaya başladı. Yayılan güçlü ışık gölge adamı geri itti. Zamanın kalbini uyandırma. Hazır değilsin. Ama Ensar çoktan kararını vermişti. Taşı hızla saate doğru yaklaştırdı ve ikisini birleştirdi. Büyük bir patlama oldu ve zaman bir anlığına durdu. Zaman büküldü. Etraf bembeyaz oldu. Ensar kendini sonsuz bir boşlukta buldu. Boşlukta bir ses yankılandı. Bu Zeynep'in sesiydi. Zamanı değil, kalbi hatırla. Ensar gözlerini kapattı. Ellerini kalbinin üzerine koydu. Bir an sonra her şey geri sarmaya başladı. Anavarza yeniden canlandı. Taşlar yerlerine oturdu. Ama gölge adam ortadan kaybolmuştu. Ensar gözlerini açtığında SeyhanNehri kıyısındaydı. Gün doğuyordu. Yanında Kerem, Elif ve Emir vardı. Hepsi baygın haldeydi ama yavaşça uyanmaya başladılar. Ah, biri beni zamanla dövdü galiba. Zaman değil, senin merakın dövdü seni. Biz neredeyiz?
Evdeyiz ama zaman artık eskisi gibi değil. Adana yeniden canlıydı. Gökyüzünde kuşlar uçuyor. Seyhan Nehri'nin suları güneşin ilk ışıklarıyla parlıyordu. Kerem, Ensar'ın elindeki saati aldı. Saat artık mavi bir ışıkla yanıyordu. Enerji seviyesi stabil ama bir şey farklı. Saat bizden bağımsız çalışıyor. Zaman yeniden başladıysa peki Zeynep nerede? Ensar sessiz kaldı. Bir süre sonra rüzgarla birlikte bir fısıltı duyuldu. Zeynep'in sesiydi. Her anın içinde bir yankım olacak. Hepsi sessizce gülümsedi. Ensar cebinden mavi taşı çıkardı. Taş artık eskisi gibi parlamıyordu ama dokunduğunda sıcak bir his veriyordu. Zeynep artık bizimle, zamanın içinde. Emir her zamanki gibi kamerasını çıkarıp kayda başladı. Peki bundan sonra ne yapacağız? Zamanla mı savaşacağız? Hayır, onu koruyacağız. Yeni bir görev başlıyor o zaman. Zamanın çocukları geri döndü. Zaman onu anlayanlara sırlarını açar. Ama onu koruyanlara sonsuzluk verir.